Tamam. Evet arkadaşlar, bir balık geliyor barakadimizde. Muhtemelen Lagos diye umut ediyorum. İnşallah umut ettiğimiz gibi çıkar. Bizi hayal kırıklığına uğratmaz. Bakalım, nasip. Boşluk vermeden çekmemiz gerekiyor. Boşluk verirsek iğne de boşluk yapar ve ağzından çıkar. Ama çok zorlamamamız da gerekiyor. Çok zorlarsak bu sefer iğne kopabilir veya balığın ağzı yırtılabilir. Evet, balığımız göründü. Şöyle aşağıda bakabiliriz. Şöyle biraz daha ileri gideyim, net gözüksün. Evet, bir Lagos. Çok güzel bir lagosumuz ama e, ne hikmetse ağzından değil karnının altından yakalanmış. Buna da e, nasip diyoruz. Evet, alalım şöyle. Evet. Şöyle güzel bir Lagos, kum lagosu. Yakalandığı yer de burası.